Şu kağıt var bak şurada.
Selamun aleyküm yeğenim. Böyle Allahu Teala bak bizlere böyle
Şunun altında. Aha elin orada, elin orada.
Şu eti küçük küçük doğrar içine mi atarsınız?
yemyeşil mis gibi ormanlar vermiş. Buz gibi sular vermiş.
Şu nasıl olur?
Ekmek vermiş, et vermiş.
İçine mi sokacağım onu?
Vermiş de vermiş.
Nasıl olacak yok?
Tavuğun içine.
Ne yapacağız?
Izgaraya mı edeceğim yoksa?
Allah'ımıza şükredeceğiz. Bak geldik burada ne yaptık? Kuşluk namazı kıldık, şükür namazı kıldık.
O öyle çözülmez ki.
Şu, şunu bir ufat dedik Kezban.
Her yerde Mevla'yı göreceğiz. Onun nimetlerini bileceğiz, ondan olduğunu bileceğiz.
Ötekini. Şu kağıt dursun onun altında şurada bezi bir.
Hayat böyle anlam bulur.
Kağıdı onun üstüne koy şeyi. Ha. Kanın ahıyı.
Böyle lezzet bulur. Namaz yok, abdest yok. Ye iç yat, oh. Böyle olmaz.
Şunu mu ne küçülteyim? Bunu mu küçülteyim?
Allahu Teala'ya şükretmek lazım.
Bunu niye küçültüyorum?
Tavada mı edeceğiniz, ızgarada mı ben bilmiyorum.
Yani Ya Rabbi şükür demekle olmaz bu iş. Ya neyle olur? İşte ibadetle, namazla, onu bilmekle, onu anmakla olur.
Baltanın götüyle vurursa
Şöyle bir iki gidelim çeşmeye doğru gel.
kırılır hatta. Kezban kırılacak bıçak.
Gel şu çeşmeyi de gösterelim bizim.
Ne var ki o?
Şuradan inme yeri var. Burada arkadaşlar bizim köyümüzün üzerinde bir baraj var. Geçen gün aşağı barajda çekim yapmıştım. Bugüne de bugün hatırası kalsın diye size burayı çekeyim istedim. Buradan selam olsun. Yani köyümüzün ormanları bol elhamdülillah. Allah razı olsun. Buraya lavabo falan yapmışlar. Kim yaptıysa Rabbim onlardan razı olsun. Aslında buraya bir tane de mescit inşa etmek lazım. Bizim biraderlere diyorum ama bakalım. Bir oda kadar da olsa kim bir mescit inşa etse Mevla Teala ona cennette bir köşk inşa edecek. Bak suya bak yeğenim. Allah Allah. Ya. Yiyin için fakat israf etmeyin. Bismillahirrahmanirrahim. Buz gibi. Allah Allah. Kurban olduğum Allah'ım. Sen bu suyu gökten indirmeseydin, yerden çıkarmasaydın biz susuzluktan ölürdük. Salih Hocam diyor ya, bu da kardeşim Osman. Her sabah kalktığınız zaman kahvaltınız var, ekmeğiniz var. Hiç ekmeğinizin olmadığını gördünüz mü? Yok ama namazlar geçiyor diyor. Namazlar kılınmıyor diyor. Allahu Teala size ekmek veriyor her gün diyor ama siz ona namaz vermiyorsunuz diyor. Kardeşlerim ölmeden uyanalım. Rabbim ölmeden uyandırsın. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Ne kadar şükretsek az. Oradan da Allah için birkaç kelam ettim. Rabbim tesirli eylesin. Allah için emri bil maruf niyetine. Küntüm hayra ümmetin uhricat linnas diyor ya ayette. Sizin en hayırlınız işte birbirine emri bil maruf yapan. Allah'ım onlardan eylesin.
Yeğenim orada da baraj var ama barajı alamayacağız. Dağlarda çek. Bugüne hatırası olarak birkaç kelam etmiş olduk. Rabbim Celle Celaluhu her an onu zikreden, her an ona ibadet eden, her an ona şükreden, sevdiği, razı olduğu kullarından eylesin. Sözde değil, özde, hakiki kullarından eylesin. Konuşmak kolay, dinlemek de kolay ama iş amel etmeye gelince zordur. Rabbim kolay eylesin. Bu millette iş var, bu millet aslan parçası. Ve lakin hocamın dediği gibi üfleyecek nefes lazım. Allah'ım ölmeden uyandırsın kardeşlerim, namazsız yaşamayalım. Nereye gidersek gidelim. Cemaatle namazımızı kılalım. Tarla olur, dağ olur, nere olursa olsun. Evet. Bu kadarla iktifa edelim. Allah Teala razı olsun. Teşekkür ederim yeğenim senden de. Geri şey olsaydı kendini de alırdın. Burada yok geri şeyi.